Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Agar nokta io oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Bu arkadaşlar benim ilk facecam'li videom. Yani beni ilk defa görüyorsunuz. Şurada donmuş biri vardı, gitti. Onun arkasındaki küçüğü yiyebilir miyim? Hayır, gitmiş o da. Hayır, onları yeseydim keşke ya. Hadi şunu yiyeyim. Hayır ya. Olmaz arkadaşlar. Yeniden başlayalım. Hayır. Oh, yiyemedi o bizi. Arkadaşlar hangi oyunları çekeceğimi benim Kaderimiz Oyun YouTube kanalında tartışma diye bir kısım var arkadaşlar. Oraya yazarsınız. Ben bugün baktım oraya arkadaşlar. Bakindir diye bir arkadaşımız. O Agar nokta io çek abi demiş. Ben de onun için Agar nokta io çekiyorum. Hem de bir değişik, değişiklik olsun diye facecam'ı açtım arkadaşlar. Hayır ya, onu yeseydik keşke. Neyse. Bölünelim mi diyecektim, gerek kalmadı dedik. Şunu yiyebilir miyiz diyecektim. Az kala bizi yiyordu. Gel bakayım do. Team hadi takım alalım. Team. Hadi gel. O da beni yiyeceğini sandı. Şu an doksan yedi arkadaşlar skorumuz. doksan dokuz oldu. Hadi yiyelim onu. Evet. Seni de yiyelim. Arkadaşlar onu yesek çok iyi olur. Evet. Küçükleri yiyerek büyüyoruz arkadaşlar şu an. Adam parçasını attı. Parça değil de neydi o? V atıyor. W ya. Hadi team gel buraya. Of. Arkadaşlar paramparça oldu ya. Keşke yiyebilseydik onu orada.
Evet. iki yüz on beş arkadaşlar şu an skorumuz. Onu yemem lazım. Böleyim mi? Of. Çok manyak oldu arkadaşlar. Çok manyak bir şekilde yedik arkadaşlar daha demin. Şurada Putin var arkadaşlar. Onu yemeye çalışacağım diyecekken parçamızı kaptırmayalım. Hayır ya. Parçamızı kaptırdık. Şu patlasa iyi olur diyecektim, sanırım patladı. Patladı mı bakayım. Patlamamış sanırım. İkiye bölünmüş arkadaşlar. Ya neden kimseye yiyemiyorum ki? Hı hı. Hayır olamaz. Yandık arkadaşlar ya. Neyse bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Devamımızı için abone olmayı unutmayın. İyi günler.